Dragon Aras Ege'ye hoş geldiniz. Bugün de yine Antalya'dayız ve toprak toprak oynuyor videomuzu.
Sahipleri olamaz. Ne tesadüf izninizle.
E, kalemle birlikte oynuyor ve yeni oynuyor.
Siz ve göbeğiniz kuralları çekilirseniz geçebilirim.
O yüzden kaybederse bir şey demeyin.
Teşekkürler. Aa, küçük köpeğini de getirmişsin. Ne şeker. Ha, bilgin olsun. Buraya köpek sokmuyorlar. Buna dikkat et, olur mu? Her neyse, eminim belediye binasında ne yaptığımı merak ediyorsundur.
Konuşmayacağım o hiç.
Şey, ben aslında aşağıdaki gizli belediye kasasına girip şeyleri çal... Aa, bunu zaten biliyorsun değil mi? <laughs> E, tabii, tabii, tabii. Evet, herhalde bu sebepten buradasın. Beni durdurmak için değil mi? E, bilmediğin şey ise benim kasaya nasıl gireceğim. Karşında arka plana harmanlayıcı inatörüm. Gizlenmiş tapuları bulma yeteneğine sahibim çünkü ne derler bilirsin. İyi gizlenirsen gizlenmiş şeyleri bulabilirsin değil mi? Ne? E, öyle ama öyle diyorlar. Her neyse. Şimdi inatörü kafama takıyorum. İşte böyle. Düğmesine basıyorum ve buradayım değilim.
Arkadaşlar öldüm ya.
Buradayım değilim. Buradayım değilim.
O oynuyor.
Ay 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 kafam. E, umarım uzun vadede bir zararı olmaz bunun. Ama her neyse.
Arkadaşlar biz niye konuşmuyoruz anlamadım.
Burayı neden seni tuzağa düşürmediğimi merak ediyorsundur.
Aras konuşsana, sen şeysin.
Tamam.
Sürpriz. Zaten tuzağa düştün.
Arkadaşlar atıyor ama kalemle oynayamayacağını bilmiyor.
Yani sen ve küçük köpek arkadaşın arşivlere inene kadar ben üç eyalet
Yo, kalemle çok iyi oynarım ben. Gel sizi geber.
otuz tane tabletini kırmış olarak bir pro.
bölgesini yönetiyor olacağım.
Lan üç.
üç tane tabletini kırmış olarak bir pro. O yüzden o tableti çok eline vermek istemiyorum.
<laughs> Bir de yağ takıntısı var arkadaşlar bunun.
Ya niye söylüyorsun takıntılarını?
<laughs> Takıntısı var. Arkadaşlar elim iki saniye döner yedim.
Evet doğru.
Elim yağlı oldu, minicikti ya. Vallahi minicikti.
Sorunlarını anlatma.
Sonra tabletini sadece reklamı geçmek için tıkladım ve takıntılı.
Arkadaşlar kuzenim de kuzenim de biraz e, paranoyak. Biraz paranoyak o da.
Sus lan, neden paranoyak?
Evet biraz çok heyecanlı, deli dolu.
Ha, bok öyleyim.
Ee, ve paranoyak.
Lütfen sorularınızı sona saklayın.
Sus lan.
Max oldu.
Kurallar böyle ve ayrıca lütfen sakız çiğnemeyin ve tura köpekler katılamaz. Ayrıca çizgi aşılamaz, yere tükürülmez ve şamata yapılmaz. Ve kesinlikle direklere dayanmayınız lütfen. No cruzar la corda por favor.
Bodrum'a! <laughs> Yapma, kes şunu. Şapşal. Pekala bir bakalım.
Arkadaşlar hiç oynayamıyor.
Kötümser insan varlıkların yerleşim alanı.
Sus lan.
Ha işte.
Hiç oynayamıyor, hiç beceremiyor.
Senin değil mi? Usluca gitme. Benden söz ediyorsun değil mi?
Kaybetti.
Amına koyayım.
Kaybetti.
Ay, ay, ha, oh, ha, ne çeşit bir asansör yer çekimi hızında iner ki?
Ben oynayabilir miyim?
Ha, neden oraya asansör koymuşlar o zaman?
Ay son bir tur.
Maxo.
Böyle aşağı atlayabilirdim. Ha, Ulan şey sanırım pek de gizlenmiş değiller değil mi? Ya da ben gizlendiğim için bulmak kolay oldu. Evet, işe yarayacağını biliyordum. Gelin babanıza gelin. Ornitorenk Perry. Oh, ve evcil köpeği bürokrasi tuzağından nasıl kaçtınız ya? Aa, numara almışsın. Sanırım sıra düşündüğümden kısaymış ama geç kaldınız. Buradan çıkınca üç eyalet bölgesinin sahibi olacağım. Ay, ah, bekle hangisiydi? Ah, harika bak kafam karıştı işte.
Ve burada da spontan müzikal numaraları maketleri var. Oo, Danville spontan müzikal numaralarıyla tanınır. Mesela birçoğunuz bilmez. Üç devletli bölgede eskiden iki devlet ve yanında başka bir devlet vardı. İnsanların bilmediği başlangıçta burada bağımsız devlet vardı.
Yes be.
Ama bunu insanlar umursamıyorlardı.
Abi Elif.
Çok şükür düşünürler karmaşadan uzak kaldılar ve Kapitol binasını Sri Lanka'dan buraya yedi dev kaplumbağanın sırtında naklettiler.
Kazandım arkadaşlar. Ya Aras sen konuşsana.
Tamam. Arkadaşlar bugün Toprak'la birlikte, bugün sizinle birlikte Tower Archer'da oynuyoruz. Go'da ee, o Toprak bak şuralarda onları vuracaksın.
İşte büyük bir tablo. Çok meşhur bir tablonun birebir kopyası. Ressamı burada yaşamış.
Hedefleri.
Burada derken bu odayı kastediyorum. Sonra onu bir ofis odasına taşıdı.
Hedefleri, hedefleri. Hedefleri. Vurmuyor şu an hedefleri.
Hı?
O hedefleri vurman lazım.
Kazandım mı?
Bonus level bu.
Ve şimdi bu tarafa geçelim ve tarihteki muhasebe geçmişini görelim.
Evet bir bakalım. Bağımsızlık Bildirisi, Magna Carta, üç eyaletin tapusu, yani Mayıs Çiçeği Sözleşmesi.
Toprak şurada altın gösterge var ya, onu al. Tamam. Onu almayı unutma, o altın göstergeyi.
<laughs> Hoşçakal Ornitorenk Perry.
Bak tepede gördün mü? Al onu, al al çabuk.
Alacağım. Aras kuleye saldırıyorlar.
En son alamazsın, bir şey yapmaz onlar.
Ne? Ama bunu kim yaptı ya?
Öldür.
Bakalım buradan nasıl çıkılıyor.
Çabuk.
Hey! Hı.
Hayır ya.
İçine sokayım.
Burada ve ne? Burada olmalıydı. Aa, dostum.
Aa, kazanmışım.
Evet, bunu siz yapın.
Yeah man.
Ben restorana gidiyorum.
Tamam, bunu da yazalım. Şifre mi? Ha güzel. Şifre konusunda iyiyim.
Şu altın göstergeyi almayı unutma.
Tamam bakalım. Ha, geyik pilavası olur mu? Ha, ve yola.
Aldım.
<laughs> Evet. Şimdi üç eyaletin tapusunu dışarı çıkaracağım ve hükümdar... Ornitorenk Perry. Ve bir de küçük köpeği mi? Ya ikiniz de ısrarcısınız, bunu söylemeliyim. Ama güvenlik sistemi kapalı.
Manyak okçuyu öldürdü.
Sen ve küçük köpeğinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte oyunu bitirdim.
Tabii ikinizden biri bilgisayar konusunda iyi değilse. Ancak
Kazanıyor, kazandı.
Aras düzgün konuş.
Konuşacak hiçbir şey yok. Konuşacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu kadar konuşmamı istiyor ama konuşamam.
Neden?
Vay canına, bilgisayar gerçekten
Ne, ne konuşabilirim ki?
Anlat bir şeyler.
iyiymiş bu.
Bugün ne oldu, ne
Şimdi kim bütün turuncuyu almak
Ee,
yaptı?
ister acaba?
bugün gezmeye gittik. Toprak e, abartılı davrandı. Babam dedi toprağın babası ona biraz kızdı.
O şarkıyı beğendi değil mi? Şey ya... Dur biraz. Hey, bir dakika. O bir köpek.
Yo, kızmadı.
Matematik dersi geldi.
Üzgünüm, köpekler içeri kaynaştı.
Ee, böyle böyle geçti gitti işte arkadaşlar.
Bu tur resmi olarak bitti.
Ya ne zaman biteceksiniz siz mallar? Oh sonunda be.
Rise of Empires çok kötü bir oyun.
Arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Akşam oldu, uyuyacağız.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Aslında burada